C H P'ye giremeyecek biri birinle görüşüldü.
Şimdi
Kimdi bu?
bilmiyorum, haber sende.
Abdullah Gül, devam et.
Diyor ki bu diyor bu e, şey yatın sahibi diyor Tivnikli ailesi diyor. Abdullah Tivnikli. Büyük olasılıkla oğlu işin başında ve bu ilişki onunla kurulmuş. Bırakın yatın içindeki kimlerle gizli görüşme yaptığını, eski Cumhurbaşkanı Gül'e yakınlığıyla bilinen Tivnikli ailesine ait yanın Yanina isimli yatta C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'nun ne işi var diyor. Ne işi var?
Ne işi var? Ee, burada bir kere bir operasyonla destek alma oyunu var. Yeni kurulacak partiye Davutoğlu, Ali Babacan ve dışarıdan da Abdullah Gül'ün destekleyeceği bir parti bu. Amaç burada AK Parti'den yirmi beş otuz milletvekilini sökerek parlamentoya girmek.
AK Parti'den.
AK Parti'den. Ve şu anda bazı milletvekillerine temas halindeler. Operasyon bitti. Eski Güneş Oteli operasyonları yapılıyor.
Meşhur Güneş Oteli.
O teknenin içerisinde de Abdullah Gül yok, Davutoğlu. Aynen dediğim doğru.
Kaynak neresi?
Kaynak Mahmut Övür. <laughs>
Mahmut'tan mı aldın haberi?
Mahmut Övür söylüyor mu kaynağını?
Söylemiyor.
Ben niye söyleyeyim?
E peki ama o zaman Mahmut'a söyleyelim biz.
Çok meraklısınız ya.
Davutoğlu'yla görüşmüş diye.
Davutoğlu'na görüştü. Çünkü o tarihte Abdullah Gül evindeydi.
O saatlerde.
O saatlerde evindeydi, kontrolü evinden yaptı.